Ben hep söylüyorum, ben Beşiktaş'ı aldığımda Dolmabahçe Sarayı'ndan almadım. Ben Beşiktaş'ı Çağlayan Adliye Sarayı'ndan aldım. Yani 450'nin üzerinde borç olan 70 milyon geliri, 140 milyon dolar gideri olan ve nakit akışında 5 milyon dolar parayla aldım.
Ben bu işe girdiğim zaman Beşiktaş menfaatleri için girdim. Beşiktaş aşkı içerisinden girdim. Ve Beşiktaş'a hizmet için girdim. Ve onları da iyi yaptığımı düşünüyorum. Vicdanen de iyi yaptığımı düşünüyorum. Ben ve arkadaşlarım biz bu işi biz tek aşk için yapıyoruz. Bir tek Beşiktaş'a olan aşkımız için yapıyoruz. Biz yapmak milletin de bize küfür edeceği bir noktasını hak etmediğimizi düşünüyorum. Ben hayatım bu 35 senelik kongre üyesiyim. Yaklaşık olarak 15 senelik de divan kurulu üyesiyim. Divana da seçimle girmiştim. O dönemde birincilikle girmiştim. Hayatım Beşiktaş'ın içinde geçti. Sporculuğunu yaptım. Bacağımda bıçak yaraları vardır. Kavga ettim Beşiktaş için. Çocukluğumda bu bana küfür eden arkadaşların hiçbirisi daha doğmamışken ben o işlerin içinden gelerek geldim.